İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden pis kokular geliyor. Ekrem İmamoğlu gözaltına alınıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacak.
Şimdi utanmadan, sıkılmadan bana mektup gönderiyor.
Bu İçişleri Bakanlığı'nın dün takibe aldığı bir konu değil, aylardır üzerinde çalışılan bir konu. Yakında çalışmaların sonucu biter ve her şeyi millet görür. Koskoca İçişleri Bakanlığı sıradan çalışanların ismini P K K'lı diye yayınlayacak kadar ahmak değil. Böyle bir şey yaparak da eline zaten bir şey geçmez.
Yani bu öyle sıradan bir iddianame falan değil, son derece dikkatli ve hassas yazılmış. Telefon dinleme kayıtlarından teknik takibine ve itiraflara kadar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve İYİ Parti'nin H D P'yi yanında tutarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kazanmalarının bir anlamda diyetini ödüyorlar. Hatta içinde bir beklenti daha var. Gelecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde de H D P'nin desteğini almak için bu tür tavizler vermek zorunda kalıyorlar.
Sayın Demirtaş'ın e, siyasette aktif olduğu dönemde çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisi.
Yani bu öyle sıradan bir iddianame falan değil, son derece dikkatli ve hassas yazılmış. Telefon dinleme kayıtlarından teknik takibine ve itiraflara kadar.
İmamoğlu çalışan isimlerin adli sicil kaydı temiz diyerek işin içinden çıkmaya çalışıyor. Ancak mevzu o kadar kolay değil. Kamu kuruluşları bünyesine çalışan alırken sadece adli sicil kaydına bakamaz. Kanunen valilikten de güvenlik soruşturması istemek zorunda. İmamoğlu bunu insanlara açıklamadan algı yapmaya çalışıp insanların gözünü boyuyor. Aslında alenen insanları aldatıyor.
Ya bir devlet sokakta yürüyen vatandaşına terörist der mi arkadaş ya? Bunu bir bakan ağzıyla söyler mi ya? Üzülüyorum. Devlet babadır, anadır.
Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde P K K iltisaklı insanların işe alındığını biliyoruz. Bu İmamoğlu'nun P K K'lılara çektiği en küçük kıyaklardan. İşin daha büyüğü var.
İmamoğlu'nun H D P eski milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in damadı Emre Abay'a yirmi altı milyon liralık reklam ihalesi vermesi meselesi daha çok taze. yirmi altı milyon liradan bahsediyoruz. Dile kolay. İmamoğlu İstanbul seçimlerinde H D P'lilerden aldığı oyların diyetini ödüyor. Belediyenin kaynaklarının nasıl çarçur edildiğini, halkın paralarının kimlere peşkeş çekildiğini İstanbullular görüyor.
Çoğu arkadaşımız, ilçe başkanlarımız ve şey biliyor ama sizler de mi? Atıyorum yüz kişi alınıyorsa e, ilçeye otuz beş C H P, on beş İYİ Parti, on beş diğerleri yirmi yirmi beşte İBB kariyer üzerinden gidiyor.
İşte C H P zihniyeti bu. AK Parti'yi partizanlık yapmakla suçlayan, israf yapıldı diye Yenikapı'da araç şov yapıp bir buçuk yılda üstüne on bin yeni araç kiralayan C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminin bir yalanı daha ortaya çıktı.
Ballandıra ballandıra anlatıyor. Sarılmışlar, kucaklaşmışlar, halay çekmişler. Allah neşenizi artırsın. Gözümüz yok. Bir tarafta şehit aileleri dururken, gaziler dururken, Diyarbakır'a gitmişken Hacire Ana'ya da bir uğrasaydın. Oğlunun nasıl kaçırıldığını, bir oğlunun nasıl infaz edildiğini onun ağzından bir dinleseydin bari. Yoksa medya yapıcıların, ajansların sana öyle bir sufle yapmadılar mı? Buradan söylüyorum. İşini yap, başımızın üzerinde yerin var. Ama işinin dışında başka işlerle meşgul olursan pejmurde ederiz seni. Bu kadar açık ve net. Bu ülke adına, bu millet adına. Hiç sağına soluna bakma.
İçişleri Bakanlığı gerekeni yaptı ve yapıyor. Sen misin bunu yapan? İmamoğlu ve şürekası, C H P ve destekçileri ortalığı ayağa kaldırdılar. Olmaz, olamaz yaygaraları çevreyi sardı. Tepkilerle birlikte tehditler de havada uçuşmaya başladı. İmamoğlu layüsel mi? Dokunulmazlığı mı var? Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunları onu bağlamaz mı? Dilediği gibi davranıp istediğini yapabilir mi? Anlaşılan İmamoğlu'nu ve ona bel bağlayanları bir takım gerçeklerin ortaya çıkması korkusu sarmış durumda.
Memleket gidiyor. Bak söylüyorum, memleket gidiyor. Terör örgütünün sempatizanları, irtibatlı iltisaklı elemanları dibimizde belediye, belediye binalarında görev yapıyor artık. İş kopmuş. Siyaset yapacağız, H D P'lerin oylarını alacağız diye verilmedik taviz kalmadı. Şehidin babası, şehit polisin babası isyan ediyor. Şehit, şehit polisin e, Eyleminde, saldırıda sorumlu olan kişi belediyenin personel bürosunda çalışıyor. Bunlar kabul edilebilir şeyler mi ya? Ya bu bakın bu, bu siyasetle falan açıklanmaz. Bu gaflet de değil, bakın bilgisizlikten kaynaklanan bir şey de değil. Bu doğrudan ihanete giriyor artık. Bak tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada temsilcisi var. Bu doğrudan ihanete giriyor. Nasıl kamufle etmeye kalkarlarsa kalksınlar. Kapatamazlar.
C H P Genel Başkanı'nın mahalli seçimler öncesi İstanbul'da kazandıkları belediyelerden tek bir kişinin işten çıkartılmayacağı konusunda hatırlayın, namus sözünü verdiğini biliyorsunuz. Dikkat edin, namus sözü. Seçim meydanlarında verdiği bu sözlere daha sonra ne oldu? Tabii ki diğer tüm vaatleri gibi bu namus sözü de yalan oldu. on beş bin kişiyi işten çıkartıp yerine aralarında terör örgütüyle iltisaklı kişilerin de bulunduğu kırk beş bin kişiyi işe aldı. Şimdi utanmadan, sıkılmadan bana mektup gönderiyor. Böyle bir şey yok diye. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önünde hanımlarıyla beraber o ağlayan insanların gözyaşlarını sen bize anlatma. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kahir ekseriyeti AK Partili meclis üyelerinden oluşmaktadır. Bütün kayıtlar onlarda da mevcuttur.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.